Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, bir yedi Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, gezegeniniz Merkür Balık burcunda ileri harekete döndü. Bu hafta ileri harekette ancak hala daha biraz yavaş ve gölge etkileri devam ediyor ve Balık burcunda çok güçlü değil. Neptün'le de birleşecek. Ve sizin için şu süreçte belki geçtiğimiz ay boyunca da bunlarla daha fazla uğraştınız. Her türlü karşılıklı ilişkilerde, özel veya iş amaçlı ilişkilerde, işbirliklerinde belirsiz koşullar, tam netleşmemiş durumlarla mücadele ettiniz. Bu size hayatınızda biraz karışıklık yarattı. Biraz günlük hayatınızın temposunu yavaşlattı. Çünkü Merkür sizin yönetici gezegeniniz. Amaçlarınızı, hedeflerinizi, planlarınızı uygulamakta zorlandınız. Hep bir şeyler yarım kaldı ya da gecikti, ertelendi. Bu hafta Merkür ilerledi. Yavaş yavaş artık biraz bir şeyler çözülmeye başlıyor. Ancak yine de Neptün'e dikkat edelim. Gözden kaçırdığımız konular olabilir. Yanlışlıklar, yanlış anlaşılmalar olabilir. Hayaller, aldanma, aldanmalar olabilir. Özellikle ilişkilerde. Eş, partner, ortak, her türlü yakın ilişkiyle ilgili konularda lütfen bu iletişimlere dikkat edelim. Anlaşmalar, sözleşmeler için de biraz daha bekleyelim. En azından beş Nisan sonrası yeni ay enerjisi bizim hayatımızda daha hızlı etkiler getirebilir. Salı ve çarşamba da Ay Balık burcunda olacak bu hafta. Bu iki gün e, ilişkiler konusunda daha hassassınız. E, günlük hayatınız da karşınızdaki kişilerin e, durumlarına göre belirlenebilir. Siz de o anlamda yani ilişkilerde daha fazla motive olabilirsiniz. Perşembeden itibaren Ay e, Koç'a geçecek. Hem yeni ay enerjileri artık gündeme geliyor hem de e, daha çok parasal kazançlarınıza odaklanmanız mümkün olacak. Bu hafta boyunca Mars İkizler Burcu'nda. Sizin için güçlü bir açıda, kariyer evinizde çok mücadeleci başlıyoruz haftaya. Enerjiniz yüksek başlayacaksınız. Birçok işle de ilgilenmeniz gerekebilir. İkizler'de Mars iletişimi öne çıkarır. Konuşmalar, bilgi paylaşımı, seyahatler, ticari konular. Aktif bir hafta ama zaman zaman biraz böyle çatışmalar da olabilir ya da çok enerji harcamanız gerekebilir. Kazalar, sakarlıklar hani günlük hayatınızda söz konusu olabilir. Bunlara da lütfen daha temkinli yaklaşalım. Cuma günü beş Nisan'da on bir ellide on beş derece Koç burcunda yeni ay doğuyor. Bu yeni ay finans alanlarında, parasal alanlarda yeni taze etkiler getirecek, kapıları açacak. Belki beklediğiniz bir para gelecek. Bir kredi alacaksınız ya da bir ikili ilişki işbirliğinde eş ve ortaktan gelecek parasal destekler olabilir. Burada bir borcu ödemek söz konusu olabilir. Miras, sigorta gibi bir konu yine netleşebilir. Doğum haritanızın yapısına göre önümüzdeki iki haftalık süreçte Özellikle hisseli paralar, başkalarıyla paylaştığınız paralar ve size destek olacak ek kazançlar alanında yeni enerjiler var sevgili Başaklar. Yeni ayın genel etkilerini Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra yeni ay günü kanalımda canlı yayın yapacağım. Yayına katılmak için kanalıma abone olmanız gerekiyor. Hemen ekrandaki abone ol linkini tıklayarak abone olup zili aktif hale getirirseniz yayın sırasında bildirimleri alıp yayınımıza katılabilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.